Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Mekke'den Medine'ye hicret eden sahabelerin fakirleri Resulullah'a geldiler. Ya Resulallah, varlıklı Müslümanlar cennetin yüksek derecelerini ve ebedi nimetlerini alıp götürdüler. Efendimiz şöyle bir baktı onlara. Hayrola, onlar ne yaptılar ki? Buyurdular. Bu kez fakir sahabeler, Ya Resulallah, bizim kıldığımız namazı onlar da kılıyor. Bizim tuttuğumuz orucu onlar da tutuyor. Ancak onlar üzerine sadaka veriyorlar, biz veremiyoruz. Onlar köle azat ediyorlar, biz edemiyoruz dediler. Resulullah aleyhissalatu vesselam onlara şöyle buyurdu. Sizden önde gidenlere yetişebileceğiniz, sizden sonra gelenlere geçebileceğiniz, sizin yaptığınızı yapanlar dışında herkesten üstün olacağınız bir şeyi haber vereyim mi? Evet ya Resulullah dediler. Ve Efendimiz şöyle buyurdu. Her farz namazın ardından otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah ve otuz üç defa Allahu Ekber deyin. Birkaç gün sonra fakir sahabeler Resulullah'a tekrar geldiler. Ya Resulallah, zengin kardeşlerimiz bizim bu yaptığımız tesbihi duymuşlar. Aynısını onlar da yapıyorlar dediler. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ne yapalım? Artık bu Allah'ın bir lütfudur. Allah lütfunu dilediğine verir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazlarından sonra üç kere Allah'a istiğfar eder ve şöyle buyururdu. Allahümme ente selam ve minkes selam tebarakte ya zel celali vel ikram. Allah'ım, selam sensin, selamet de ancak sendendir, mübareksin, celal ve ikram sahibisin. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Kim her namazdan sonra otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber der, sonra da yüze tamamlamak üzere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'ım, senden başka ilah yok. Yalnız sen varsın. Teksin, ortağın yok. Mülk senindir. Hamd sana mahsustur. Senin gücün her şeye yeter derse, günahları deniz köpüğü kadar çok olsa bile affedilir.
Günahları deniz köpüğü kadar çok olsa bile affedilir buyurdular.